Esaret kırk dördüncü bölüm fragman analiz. Orhun Hira'ya kızıp çekiştirerek götürecektir. Öfkesiyle köpeğe çarpacakken son anda Hira uyaracaktır. Bir hata mı yaptım diye öğrenmek isteyecektir. Orhun ise konuşmamasını isteyecektir. Eda kendi içinde bir aşk hayali büyütmeye devam etmektedir. Hira Orhun'a bir anda ne olduğunu, neden değiştiğini soracaktır. Orhun ise hiçbir şeyin değişmediğini, bir gün içini soğutacak bir bedel ödeyeceği günü bekleyecektir. Eda, Hira'nın Orhun'un yanına yakışmadığını düşünmektedir. Hizmetçi Kadir'e karşı tarafın avukatını Meryem ile konuştuğunu haberini verecektir. Kadir Meryem'e avukatı olan borcunu ödeyebilmek için belgeleri verdin diye suçlayacaktır. Kadir, Meryem'in para için bir kez daha onu sattığını düşünecektir. Orhun ise Hira'ya bir an onun temiz biri olduğunu düşündüğünü söyleyecektir. O sırada Orhun ile konuşmak için sürpriz bir kişi de yanlarına gelecektir.